Yazılım Labirenti kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, Delphi ve diğer derslerimizin yüzde seksenini tamamladığımızdan dolayı yeni bir derse giriş yaptık. Ofis programları dersini önce Word'ü anlatacağız. Ee, sonra Excel ve en sonunda PowerPoint anlatımını yapacağız. Eğer gerek olursa ve isteğiniz doğrultusunda diğer ofis programlarını da anlatabiliriz. Öncelikle Word'ü anlatımımıza ilk girdiğimizde böyle bir ekran karşılıyor. Burada bizim oluşturacağımız yeni, e, şablonlar aslında. E, burada bir C V de hazırlayabiliriz. E, gördüğünüz gibi bir özgeçmiş de yapabiliriz. Şu aşağıdaki olan kısımda bizim geçmişte yaptığımız belgeler, dosyalar. Şimdi buradan biz boş belge tıklıyoruz. Şunu kapatalım. Şimdi öncelikle biz, e, bir Microsoft Word'den az çok bu bir yazılım kanalı olduğundan dolayı yazılımsal hakkında bilgi vermek istersek şöyle diyebiliriz. Microsoft Word bilgisayarınızda metin bilgileri gibi, e, oluşturmamızı sağlayan Microsoft Office, Office paketine dahil bir yazılımdır aslında. E, bu yazılımı kullanarak bizim oluşturacağımız metin bilgileri, tablolar olsun, grafikler olsun, resimler, çizimler gibi her türlü araçlarla zenginleştirebiliriz hem de renklendirebiliriz. E, şimdi Word'ümüzün birazcık olaylarına bahsedelim. Şimdi bizim hızlı erişim çubuklarımız var. Bu hızlı erişim çubuğumuz şurasıdır. Kaydet, geri al, başa sar gibi şöyle birçok bizim özelliğimiz var. Buradan da, e, tekrardan istediğimiz gibi ekleyebiliriz de yapmayabiliriz. Gördüğünüz gibi buradan okumayı açabiliyoruz İhtiyacınıza göre. Geri alalım. Şu hızlı yazları kapatalım. Şurası hızlı erişim çubuğumuz bizim. Şimdi bizim bir de sekmeler kısmımız var. Sekmelerde dosya, giriş, ekle gibi çiz, tasarım, düzen, başvuru gibi şurada kısaca gördüğünüz olaylarımıza biz sekmeler diyormuşuz. Şimdi bu sekmelerin altındaki olaylara da şuraya şerit diyoruz. Yani burada giriş aslında hepiniz bunu kullanmıştır. Hangisinin ne işe yaradığına, ne yapıldığına dair. Biz şuraya da şerit diyoruz. Sonra bildiğiniz gibi Biz bunu Delphi'de anlatmıştık. Şurası normalde biz scroll bar diye geçer. Kaydırma çubuğumuz. Ee, ve en altta da şurası da durum çubuğumuz olarak geçiyor. Burada e, kaç sayfa, kaç sözcükten oluştuğunu, e, görünümünü gösterebiliriz. Boyutunu gibi birçok özelliğini değiştirebiliyoruz. Şimdi bizim e, ekranda sürekli yer alan sekiz tane temel sekmelerimiz var. Şimdi bunların içinde biz neler yapabileceğini anlatacağız. Şimdi dosya dediğimizde bizi direkt buraya gönderiyor. Şimdi bu dosyanın özelliği şudur. Doküman yönetimi ile ilgili açma, kaydet olsun ya da farklı kaydet, yaz, e, yazdır gibi. Yani kısacası senin Word'de tamamlayıp bitirdiğin, artık bu Word dosyanı dışa aktaracağın, kaydedeceğin her şeyi sen dosyadan yapabilirsin. Şimdi hemen yanındaki giriş sekmesini anlatalım. Şimdi giriş bir belge üzerinde çalışırken e, sıklıkla kullanılan işte yazı tipleri olsun, e, paragraf düzenlemeler olsun, renklendirme olsun, ortalamada olsun, listelemeler olsun, e, bütün eklentilerini sen giriş sekmesine yaparsın. Aslında hani web tasarımındaki bir C S S gibi düşünebiliriz burayı. E, tüm aslında estetik, estetik olarak görünümünü biz giriş sekmesinden yaparız. Şimdi ekleye gelelim. Eklede de <clears throat> dokümana eklenebilecek tablodur, resimdir, e, simgeler gibi grafiksel olarak anlatabileceğimiz sayfa numarasını gibi her şeyi biz ekleden yapacağız. <clears throat> Sonra şöyle benim çıkardığım notlara göre ilerleyelim. Sonra sayfa düzeni. Sayfa düzeni zaten olarak yani mantıken de anlayabiliyoruz. Burada e, kenar boşluklar olsun, sayfanın dik mi yatay mı olacağına, boyutuna, kaç sütundan oluşacağına kadar hepsini biz düzenden yaparız. Şimdi başvurulara geldiğimizde başvurunun olayı şudur. Dokümana içindekiler tablosu, dipnot, alıntı gibi özelliklerin biz birçoğunu burada ekleriz. Bakın gördüğünüz gibi kitaplarda mesela içindekiler kısmını biz Word'den buradan yapıyoruz. Ee, ve daha birçoğunu da buradan alıntı ekleme gibi birçoğunu da buradan ekliyoruz. Dipnotlar da olsun. En altta gördüğünüz gibi. Ee, postalar var. Yani posta gönderiler. Burada da e, bildiğimiz gibi zarf veya bir etiket ya da bir e, mektup birleştirmek yapmak istiyorsak da buradan yapıyoruz.
Gözden geçire bakalım. Gözden geçirde aslında hani çok kullanılmıyor burası ama e, yazım denetim ve dil seçeneği aslında buradaki olayımız. Görünüme gelelim. Yani aslında bizim en çok kullandığımız yani giriş, ekle, e, çiz, tasarım ve düzene kadar kullanılır. Hani başvuruyu da içine alırsak zaten şuradan sonrasını çok kullanılmıyor. E, buradaki biz görünümden de bahsedersek çalışma alanını biz şekillendirmek için aslında burayı kullanırız. Yani belge görünümünü nasıl görmek istiyorsak diye burayı seçeriz. E, çiz gördüğünüz gibi burada genel olarak çizim tarzındaki <clears throat> her şeyi yapabiliyoruz. Cetveller falan hepsini bunlardan anlatacağız. Biz ne şunu mu alalım? Tasarım. Tasarımda genel olarak aslında bizim <clears throat> hangi temalarda nasıl yapacağımızı gösteriyor. <clears throat> Şimdi genel olarak şöyle bir şeyden bahsedelim. Şunu da kaldıralım. Evet. Ee, bahsetmiştik hepsinden. Şimdi arkadaşlar öncelikle biz kısa yollarını da anlatalım. Bu video böyle hani, e, bir tanıtım gibi olsun. Hani Word alanında neler yapabiliriz diye. Bir sonraki videoda mesela üçer üçer anlatırız bu sekmeleri. İşte giriş, ekle ve çizde, e, neler yaparız ve tasarım, düzen, başvuruda neler yaparız. Sonrasında şu dördünde bir video için ekleriz. Şimdi biz kısa yollarından bahsettiğimiz zaman, e, Word'de kullanılan kısa yollar vardır. Şimdi C T R L O'ya bastığımız zaman bizim dokümanımızı açar. Yani dokümanda işte kaydedecek miyiz, farklı mı kaydedeceğiz gibi birçok özelliği buraya yazar. Mesela şuraya yazalım. C T R L artı O. Şimdi kaydedi, e, hepimiz biliyoruz. C T R L S diyerek biz kaydedebiliriz. Bunu da kaydı şey yapalım. Ekle yazalım buraya. C T R L artı S. Basamadık. Kaydet. E, yazdırın kısa yolu C T R L P'dir. Onu da hemen göstereceğim. Göstereceğim.
Gördüğünüz gibi böyle bir ekran çıkar. Ee, bunlardan da birazcık bahsedersek, e, burada bizim sayfamızın özelliğini gösteriyor. Nasıl olsun? Burada, e, arkalı önlü mü olsun, tek yüz olsun mu? Onu söylüyor. <clears throat> Burada bizim kağıdın ölçüsüne göre herhalde bir hareket yapıyor. Evet. Burada zımbalanacaksa ona göre bir zımba, yani şey kağıt ona göre basılıyor. Dikey yönlendim, yani kağıt dikeyden mi dönsün, yataydan mı hareket etsin diye. Burada sayfa boyutu, kenar boşlukları ve aynen. Burada hani bir sayfada işte kaç tane sayfa olsun. Ee, şimdi C T R L V şey C T R L W kapat demek. Bunu en son kapatacağımız zaman videoyu yapalım. Ee, sonra C T R L Z var. Bunları geri al. C T R L Y var. Yenile. C T R L A e, tümünü seç. İşte X, C ve V, hani kes, kopyala, yapıştır. Şimdi bir yazıyı biz kalın yazı olarak yazmak istiyorsak C T R L K olarak yazmak zorundayız. C T R L artı K. Gördüğünüz gibi ben şu kalın yazıyı yazmadan önce C T R L K'ya basmıştım. Ondan sonra tekrardan bu özelliği bastığımızda gitti. Mesela bastığımızda bakın şu olay seçili olmuş oluyor. Bakın şu an kapattım. Şu an tekrardan bastığımda burası devreye giriyor. Bunun aynısının italik yazma olarak da var aslında. Şunu şöyle kopyala yapıştır yapalım. C T R L C deyip C T R L V. Bunu, e, C T R L T diyeceğiz arkadaşlar. Bu da bizim italik yazmamıza sebep oluyor. Şu an italik yazacağız. Yani hep şey gibi o. Hem, e, kalın hem de italik yazmış olduk. Şu bir öncekinden açık kalından dolayı. Şunu kapatalım italiği. Şey kalın yazmayı. E, sonra bir öğenin altı çizili yazıp yazılma. Aslında biz şuradaki sekmelerinin kısa yollarını yapıyoruz. Bu da C T R L, Shift ve A yaparak bunu yapabiliriz. Şunu düzenleyelim. C T R L artı Shift artı A.
Şunu geri yapalım. C T R L Shift A diyelim. Altı çizik. <clears throat> Ve F bire bastığımızda da F birde bizim buradaki yardımımızı açar. Bize hani hangi konuda ne yapamadıysak temel olarak yardım gösterir. Ee, şu an bu Word videomuzun tanıtımla alakalı ilk videomuz böyle olsun. Bir sonraki videomuzda giriş, ekle ve çizi anlatacağız detaylı bir şekilde. Ee, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayınız. İyi günler dilerim.